Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, şöyle bir haberim var sizlere. Gördüğünüz gibi bir Ruijie Switch var elimde. E, geçtiğimiz dönemlerde e, Ruijie ile ilgili birkaç video paylaşmıştım. Onları da sağda görebilirsiniz. Bu videoda sizlere Ruijie Switching eğitiminin başlayacağının müjdesini vereyim. Öncelikle e, bu Ruijie Switch'ler hem konsoldan şurada gördüğünüz gibi konfigüre edilebiliyor, hem bir web arayüzüyle konfigüre edilebiliyor, hem de bir mobil uygulama üzerinden, cloud üzerinden de konfigüre edilebiliyor. Bunların hepsini göreceğiz. E, bu eğitimde neler görmek istersiniz? Ben tabi taslak bir müfredat oluşturdum ki videonun altına müfredatı yazayım. Ama siz yine ekstradan eklemek istedikleriniz varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu eğitimi hem YouTube kanalımda yayınlayacağım, herkese açık olarak, hem yine Udemy'de bir eğitim olarak yer alacak. Oradan kayıt olup e, ne yapabilirsiniz? Bir sertifika da alabilirsiniz Udemy'deki işte bir Ruijie Switching eğitimi şeklinde. Kanala abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.